Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın önemli bir açıklaması var. Dünkü bilim kurulu toplantısı sonrası bugünden itibaren yetmiş beş yaş üstü vatandaşlar aşılanmaya başlanacak. Bilim kurulu toplantısı sonrası açıklamayı yaptı Fahrettin Koca ve yetmiş beş yaş üstünün sağlık kuruluşlarından randevu alarak aşı olmaya gideceğini söyledi.
Bilim Kurulu aşı gündemiyle toplandı. Aşılama programı ile ilgili yeni kararlar alındı. Toplantı sonrası yazılı açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yetmiş beş yaşın üzerindeki vatandaşların da aşılanmasına bugün başlanacağını açıkladı. Koca, yetmiş beş yaş üzeri vatandaşlarımız sağlık kuruluşlarından randevu alarak aşı olmaya gidebilecekler dedi. Koca, öncelikle sağlık çalışanlarının aşılanmasının tamamlandığını ifade etti. Sağlıkçıların ardındansa engelli, yaşlı bakım evleriyle huzur evlerinde yaşayanların aşılamalarının bittiğini sözlerine ekledi.
Geçmiş olsun.
Sağlık Bakanı özellikle Güney Afrika'da bildirilen mutasyonlu virüsün daha ölümcül olduğunun iddia edildiğini belirtti. Bu durum tedbirleri elden bırakmamamız konusunda önemli bir hatırlatıcı olmuştur dedi. Koca, Türkiye'deki vakaların beş bin ile yedi bin arasında dalgalandığını hatırlattı. Tedbirlerdeki kontrolsüz gevşemeler bir sonrakini daha zor atlatabileceğimiz dalgalanmalara yol açabilir. Tedbir ve temkini elden bırakmamamız gerekiyor dedi. Vatandaşlarımızı azami derecede kısıtlama ve tedbirlere uymaya davet ediyorum ifadelerini kullandı.